Allah sizinle beraber ama siz peygamberi getirip duruyorsunuz durmadan.
Arkadaşlar verin lütfen şu Türkçe Olimpiyatlarında nasıl bir açıklama varmış
Yani yapmayın.
İşte dedim o Batı emperyalizminin İslam'ı.
dinleyelim.
Onun için belki burada arkadaşlar bana 10 tane mektup okudular bacılarımla falan. Hepsi olimpiyat statlarına Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem teşrif buyurduğunu söylediler. Şimdi ben kendi içimden hep diyordum ki ya acaba meseleyi tahrif mi ediyoruz, aşağıya mı çekiyoruz? Folklorlardır, şarkılardır, şiirlerdir bunlarla. Fakat demek ki yani bazı hakikatlerin ifade edilmesi adına, vifak ve ittifakın sağlanması adına, kalplerin birbirine karşı yumuşaması adına bunlar çok önemli faktörler ki insanlığın iftihar tablosu bazılarımızın bir kısım mutasavvifin yani sofilerin değil de belki sofi görünen kimselerin yadırgamalarına rağmen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem inanın belki Osman Hoca ne kadar geldi size? Çok, çok fazla Tarık Bey de bana gösteriyor. Çok fazla yani. Efendimiz teşrif etti falan teşrif etti. Hazreti Pir Muhammed teşrif etti. Demek ki hani belki de benim gibi böyle mütemerritte o duyguyu kırma adına belki de hani bizim bunları da anlatmamız lazım başkalarına yani. Bu yolla çok önemli şeylere gidiyor. Kalplerin vifak ve ittifakına gidiyor. Sizin temel değerlerinizin sevdirilmesine gidiyor aynı zamanda. Usulü detaya feda etmeyelim Allah aşkına.